Çemişgezek ilçesinde yapılması planlanan Cevizlidere Barajı'nın yapım sözleşmesi imzalandı. Barajın tamamlanmasıyla yirmi dokuz bin dekar tarım arazisi suyla buluşacak.
Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bölgenin mümbit topraklarını su ile buluşturma, vatandaşlara içme ve kullanma suyu temin etmeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Çemişgezek ilçesinde yapımı planlanan Cevizlidere Barajı'nın yapım sözleşmesi imzalandı. Temelden yüksekliği altmış üç metre olacak olan baraj yirmi yedi milyon metreküp su tutacak. Barajda depolanacak suyla yirmi dokuz bin dekar tarım arazisinin suyla buluşturulması hedefleniyor. Çemişgezek Cevizlidere Barajı'nın yapım sözleşmesini imzaladıklarını müjdeleyen Devlet Su İşleri Genel Müdürü Kaya Yıldız, çok büyük öneme sahip uzun yıllardır hasretle beklenen Cevizlidere Barajı'nın yapım sözleşmesini imzaladık. Kil çekirdekli kaya dolgu tipinde inşa edeceğimiz barajımızın temelden yüksekliği altmış üç metre olup yirmi yedi milyon metreküp depolama hacmine sahiptir. Barajımızda depolanacak suyla yirmi dokuz bin dekar tarım arazisini suyla buluşturacağız dedi.